Bir diğer söyleyeceğim de şey Sayın Saruhan Beyefendi için, Oluç Beyefendi'nin ifadesinde vardı. Milli Savunma Üniversitesi'ne sizin üniversiteniz dedi. Ben eminim size oy veren insanların çocuklarından da orada okuyanlar vardır. Burası Türkiye'nin bir üniversitesidir. Altını çizmemiz lazım. Milli Savunma Üniversitesi'nin hazırladığı dergide devlet teröründen bahsettiği şey arkadaşlarım da size ifade ettiler. İsrail gibi, Amerika gibi ülkelerin yaptıklarından bahsediyorlar. Bugün burada yaptığınız bütün konuşmalarda maalesef ve maalesef
Buyurun toparlayın, bitirin lütfen.
İsrail'le Türkiye'yi eşdeğer tutuyorsunuz. Size yazıklar olsun. Yazıklar olsun sizlere. Hangi hakla, hangi hakla siz İsrail'le Türkiye'yi eşdeğer devlet tutarsınız? Buna hangi vicdan el verir? Bu ülkenin meclisinde milletvekili olacaksınız ve İsrail'in uyguladığı terörle Türkiye'yi eşdeğer tutacaksınız. Sizi milletimizin vicdanına emanet ediyorum. Onlar size gereken cevabı vereceklerdir. Teşekkür ediyorum.
Sayın Zengin, bu Milli Savunma Üniversitesi sizin üniversiteniz derken kötü anlamda söylemedim bunu, yanlış anlamayın. Yok yok. Yani bizim iddiamız değil, sizin bildiğiniz bir mecrada bir iddia diye söyledim. Önce onu söyleyeyim. Birincisi o. Yani ne kastediyorsam onu söyledim. Yalan söyleyecek halim yok. İkincisi, şimdi bu İsrail'le bizi, İsrail meselesiyle ilgili
Kendi aramızda konuşmayalım lütfen genel kurula.
şimdi Sayın Zengin, neden söylediğimi söyledim. Yani bizim bir uydurduğumuz şey değil, sizin bildiğiniz mecradaki bir yazıdan, makaleden bahsediyorum dedim. Uydurmakla ilgili değil. Şimdi ikincisi, Sayın Başkan konuş...
Lütfen tamamlayın. Sayın üyeler, hatibi dinleyelim.
Teşekkür ederim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu İsrail'le bizi bir tutuyorsunuz meselesi. Yani çok yadırgadım bu söylediğinizi. Neden yadırgadığımı söyleyeyim. Ya İsrail'le askeri anlaşmaları biz mi sürdürüyoruz? İsrail'le ticari ve ekonomik anlaşmaları biz mi sürdürüyoruz? Daha sizin genel başkanınız Amerika'da Netanyahu'yla buluşmadı mı? Eğer bu savaş patlamamış olsaydı Netanyahu Türkiye'ye gelmeyecek miydi sizin davetliniz olarak? O zaman İsrail'le bir tutulması niye yazıklar olsun lafını gerektiriyor? Neden? İsrail'le can ciğer kuzu sarması olan sizsiniz, biz değiliz ki.
Teşekkür ederim. Bu hususta son olarak Sayın Zengin hemen toparlayalım gündemimizi devam.
Sağ ol. Ben de Sayın Saruhan Bey adımı söylediği için <laughs> o sebeple kendisine cevap vereyim. Bir defa sadece grubu adına konuşan Saruhan Bey, yani ne diyeceğim ya, başka bir yöntem mi var hitap etmek için? Bakın bir yanlış anlaşılma var. Şimdi İsrail'le olan ilişkilerin düzelmesi gerektiği konusunda ben düzelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü konuşarak bunları halletmemiz lazım. Buradaki temel problem şu.
Bugün siz dışarıdayken genel kuruldan Meral Hanım genel kurulu takip etti. Konuşan milletvekili arkadaşlarınız, birer dakika söz alanlar. Daha sonrasında kendinizi buraya kürsüye geldiğinizde siz değil ama arkadaşlarınız hasreten bir defa konuşmalarında sürekli olarak Türkiye ile İsrail'i terör devleti ilan ettiler. İlişkiler bambaşka bir şey. Yani Türkiye-İsrail ilişkilerini konuşmuyoruz. Sizin kendi milletvekillerinizin Türkiye'yi terör devleti ilan etmesinden bahsediyoruz. Konuşmaları dinlediyseniz
Çok önemli bir suçlama yapıyor aslında.
Teşekkür ederiz Sayın Zengin. Buyurun tamamlayın lütfen.
makaleye atıf yapıldı. Bu makale, Sayın Başkanım, bu makale Sri Lanka, Kolombiya ve Cezayir üzerine yapılmış, yazılmış bir makaledir. Başka bir saikle yazılan bir makaleden yola çıkarak aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. Yani bizi, ülkenizi, ya Türkiye sizin ülkeniz değil mi? Kendi ülkenizi terör devleti ilan ediyorsunuz. Bunu biz reddediyoruz. Buna burada müsaade edemeyiz. Lütfen. O zaman bakın, Milli Savunma Üniversitesi'nin içinde milli ve savunma geçtiği için bizim üniversitemiz sayıyorsunuz. Bu Türkiye'nin üniversitesi değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin üniversitesi. Burada o zaman bak aynı şeyi söylüyorsunuz. Bu ülke terör devleti değildir. Bir alakası yok. Aynı şeyi söylüyor. Arkadaşlarınız da aynı şeyi söylüyor. Türkiye İsrail'e aynı anda yan yana konamaz. Ne münasebet. Türkiye barış